Kardeş Eli İnsani Yardım Derneği olarak Diyarbakır Silvan'a bağlı Taşpınar köyündeyiz. Buradaki okulumuzun çatısında bazı tamir edilmesi gereken yerler vardı. Çatı akıtıyordu, olukları yoktu, kiremitleri eskimişti ve kış da geldiği için buradaki çocuklarımız daha iyi şartlarda eğitim alabilsinler diye sizlerin destekleriyle buraya geldik. Okulumuzun çatısını inşallah tamamen yenileyeceğiz. Üstündeki eskimiş kiremitler, membranlar, oluklar hepsi değişecek ve öğrencilerimiz sınıflarda rahat içerisinde yağmurdan etkilenmeden inşallah eğitimlerini görecekler.
Kardeş Eli İnsani Yardım Derneği 444 44 46.